Ya VEDAŞ'ın daha önce de böyle bir çalışması vardı. Cengiz Topel'de özellikle direkler kalkmış, teller yer altına inmişti. Bu çok güzel bir çalışmaydı. Hem sağlıklı bir enerjinin vatandaşa ulaşması hem de kirli görüntünün ortadan kalkması adına gerçekten çok değerliydi. Ve bu işin devamı olarak da geçenlerde bir proje yapıldı. İhalesi de yapıldı. Şu anda hayata geçmesi gerekiyordu. İpek Yolu'nun sağlı sollu yeraltı çalışması, Bacırge TOKİ'lerin, birinci etap TOKİ'lerin ve Pizok TOKİ'lerinin ikinci, üçüncü, dördüncü etabın yol aydınlatması. Akabinde hemen Özgürlük Meydanı'ndaki direkler ve 23 Nisan Caddesi, Kültür Sanat Sokağı ve civarında bulunan direklerin ortadan kalkması. Bu iyi bir çalışma aslında. Bu çalışma Temmuz ayında yapılacaktı. Başında yapılacaktı. Aralık ayında da bitecekti. Ama malzeme temini konusunda bir sıkıntı yaşanıyor şu anda. Bu anlamda zaten biz böyle bir çağrıda bulunmak istiyoruz yetkililere, özellikle TEDAŞ'a, ilçe, il ve bölge müdürlüklerine. İvedilikle bu malzeme temininin yetkili firmaya ulaşması lazım. Siz Aralık ayında bitirmesini planlıyorsunuz ama Yüksekova'nın bir gerçeği ki Hakkari için de geçerli bu. İklim şartları çok sıkıntılı bir durum olacak. Siz karda, yağmurda, çamurda sağlıklı bir iş yapamayacaksınız. Siz iyi bir verim alamayacaksınız. Bu da bir sıkıntı doğuracak. Sonucunda insanlar itiraz edecek. Bu çalışmanın bir an önce hayata geçmesi adına yetkililerin bu malzeme temini sağlamaları gerekiyor. Bu Yüksekova halkının adına, Yüksekova esnafın, sanatkarının adına ilgililere bir çağrıdır. Muhtemelen mülki amirlerin de bu konuda bir baskısı olmuştur, ilgileri vardır. Biz bu anlamda tekrar çağrıyı yenilemek istiyoruz. Bu işin bir an önce hayata geçmesi, sağlıklı bir şekilde bitmesi, sağlıklı bir enerjinin hayata geçmesini istiyoruz. Yalnız şöyle bir durum var. Hangi kurum sahada, alanda çalışırsa çalışsın, paydaşları genelde habersiz kalıyor. Şimdi VEDAŞ bir kazı yapacak. Belediyenin bundan haberdar olması gerekiyor. Yeraltı giderleri olan, tasarrufu olan Telekom, belediye gibi kurumların birbirinden haberdar olmaları lazım. Çünkü birbirlerine zarar vermeden, vatandaşı da sıkıntıya sokmadan bu hizmeti vermeleri gerekiyor. Bu anlamda belediye, Telekom'a, TEDAŞ'a seslenmek istiyoruz. Bir kurum alanda, sahada çalışırken lütfen ne yaptığını bilin.
Siz bu işin neresindesiniz? Ne kadar destek sunabilirsiniz? Bu işi ne kadar kolaylaştırabilirsiniz? Orada olmanız lazım. Yani bu çalışmadan, bu ihaleden her kurumun haberdar olması lazım. Onun için birbirleriyle görüşmeleri gerekiyor. Geçmişte böyle bir sıkıntı yaşadık. Telekom çalıştığı zaman belediyenin su hattı patlıyordu. Belediye çalıştığında telekomun hattına zarar veriyordu. İnsanlar hizmetten uzak kalıyorlardı. Bu anlamda bunu söylemek istiyorum. Kesinlikle birbirlerini görmeleri gerekiyor. Bu çalışma hayata geçerse, ki bizim öngörümüz bu, önümüzdeki günlerde bu hayata geçecek, bu direkler kalkacak, yeraltı çalışmaları olacak. Sağlıklı bir hizmete ulaşabilmek adına her bireyin, her vatandaşın bir denetici olması gerekiyor. Hepimiz denetlemeliyiz. Siz niye kazıyorsunuz? Siz bu işi nasıl yapıyorsunuz? Gördüğünüzü anlatmaya çalışın. Eksik varsa itiraz edelim. Beraber yapalım. Hepimiz beraber bu işi denetleyelim. Sağlıklı bir hizmete ulaşalım.